Şu anda Atatürk Köşkü'ndeyim. Trabzon'da, memleketimde. Sizler için şöyle güzel görüntüler alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası Atatürk Köşkü. Ve şu anda bayağı bir kalabalık. Hava çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle manzaralı bir şekilde size köşkü göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, Trabzon'dan herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Atatürk Köşkü'nden. Şöyle etrafı da gösteriyorum.
Şu şeyler çekilir. Gökçen bunlar çıkışta lazım olur mu?
Evet arkadaşlar, Atatürk Köşkü'ndeyiz. Sizler için kısa görüntüler bunlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Farklı yerlerden yine görüntülerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın.